Herkese yeni videodan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bu videoyu kapaktan ve başlıktan zaten çoktan gördünüz. Birlikte K P S S sonucuma bakacağız. Ben de henüz bakmadım. Bu videoyu izlediğinizden birkaç saat öncesinde bakmış olacağım ben de. O yüzden yani aynı heyecanı aynı gün yaşıyor olacağız hepimiz. K P S S sonucu açıklanalı iki gün oldu ama ben de henüz bakmadım. Bugün Alper'le birlikte bakacağız. Hep Alper'le birlikte bakmayı hayal ettiğim için onu bekledim. Cenazemiz vardı, Alper Ankara'daydı. O geldi ve bugün birlikte bakacağız. Sonucum ne inanın bilmiyorum. Ben de bakmadım yani gerçekten. Şimdi sizlerle öğreneceğiz. Hislerimi merak ederseniz açıkçası tabii ki de stresliyim. Ee, şöyle, iyi gelmesini istiyorum ama sınav yetiştiremediğim için, yani sınav tam yetiştiremedim ve istediğim gibi yapamadığımı söylemiştim. Yani birazcık daha vaktim olsaydı daha iyisini yapabileceğimi biliyordum. O yüzden istediğim gibi gelmezse korkusu var. Kötü bir puan, düşük bir puan gelirse onunla şu an yüzleşecek olmamın korkusu var. Ama bir yandan da bir ihtimal beklediğimden iyi gelebilir. Yani iyi bir sonuç almış olabilirim ihtimali var. Bunun bir baskısı var. Yani o yüzden bu iki günü bekleyebilmiş olabilirim. Çünkü öğrenince öğrenmiş olacağım. Şu an hala iyi de olabilir, kötü de olabilir bir ihtimal. Şimdi Alper'le birlikte bakacağız. Sizler nasıl benim sonucumu merak ediyorsanız ben de sizlerin sonucunu merak ediyorum. O yüzden yorumlara mutlaka yazın. Sınav sonucunuzu beklediğiniz gibi mi geldi, nasıl geldi? Şimdi ben de Alper'le birlikte öğreneceğim. Sonrasında duygu düşüncelerimizi tekrar konuşuruz. Çok heyecanlıyım. Bunun en üsttekine mi giriyorum? Hayır. Şu mu?
Sonuçları diyor işte en üstteki.
Ama ha tamam.
K P S S.
Sen maskemle ben bakmayacağım.
Hı.
<laughs> Heyecan.
Bakalım bakalım.
Ay hemen açıldı ekran ya. <laughs> Çınar Ayaz da bakamıyor.
Hmm.
Hmm, kötü bir hanım gibi.
Çok iyi değil.
Puanım nerede yazıyor? Şu mu? Hmm.
Söyle.
yetmiş dokuz.
Olsun gene iyi.
yetmiş dokuz yetmiş altı.
yetmiş dokuz yetmiş altı. Genel yetenek otuz dört doğru, altı yanlış. Genel kültür otuz beş doğru, on iki yanlış. İyi mi? İyi gibi aslında ama şurada on iki yanlış çok.
Orada on üç boş var.
Burada mı sadece?
Hmm. Diğerinde de yirmi boş var.
İşte matematiği yetiştiremedi.
İşte yirmi boş orada, on üç boş orada.
Başım çok.
Yetiştirebilseymişsin demek ki.
Evet. Hala yüzüm gülüyor ama üzüldüm yani. Bir seksen üstü, seksen beş üstü olsaydı güzeldi.
Evet.
Başarı sıralama.
elli sekiz bin. Deneyeceğiz. Ama bir daha hazırlanacak gibi gözüküyor.
Evet. Hazırlanmaya devam. Birazcık daha tatil tabii ki de.
Bir yıl daha K P S S videoları gelecek.
<laughs> Evet, o kadar uzun süre çalışmam diye düşünüyorum. Çünkü insanlar sıkılıyor. Ben de sıkılırım.
Yavaş yavaş yani.
Yavaş yavaş yani olan bilgilerimi unutmadan.
Ben yetmiş üç demiştim.
Evet.
yetmiş dokuz çıktı.
Güzel, hiç bozma moralini.
İlk girişim bu arada. Onu söylemek isterim.
Annem bir de yetiremedin ki süreyi, yetiştirseydin yani
Ya bir de az çalıştı canım.
Hı hı.
matematiği yapmış olsaydın senin.
altı ay çalıştım.
Evet.
Ee, mezun olalı da bir iki sene olmuştu. Zaten üniversitede bunları öğretmiyorlar. Öyle de bir şey var. Neyse, bahane üretmeye gerek yok. Olmadı yani.
Yine ilk sınav için bence iyi ya seksen.
Öyle mi? Sen kaç almıştın ilk sınavında?
Hatırlamıyorum ki, bak istersen.
Üzüldüm ya.
Yok annem valla ben.
Bir yani acaba mı diyordum, bir seksen üstü gelir mi diyordum. Bir seksen üstü gelse çok mutlu olacaktım.
Evet. üç seksen bir buçuk.
Belki sen ilkinde seksen bir buçuk yapmışsın. Ama bak kırk iki doğru on yanlış.
Benim şura kötü.
Benim işte ora idare eder.
Benim boşum az yani. beş boş burada var. sekiz boş burada var.
Hı hı. Ben yetiştiremedim. Yetiştirsem dediğim gibi o boşlara bakabilecektim.
Ama herkes öyleydi. Bak ben de elli bininci.
Annem bir de şöyle düşün yani bu sene daha bilinçli çalışacaksın.
Hı hı. Evet, süremi...
Neye ağırlık vermen gerektiğini
Evet.
Yine şekli şu kulum Çınar'a yaz.
bileceksin.
<laughs>
Evet. Bu sene süreyi yitirmeye odaklı daha çok çalışacağım büyük ihtimalle. Bakalım.
Evet, hızlı olman lazım. Önemli. Hızlı kap.
Hı hı.
Çok soru çöz.
Çünkü konular taze daha aklında, yeni çalışmışsın. Sadece bir hızlandırmaya ihtiyacın var.
Ya ilk olduğu için üzülmüyorum açıkçası. İlk deneyimimde, ilk sınav şeyimde. Ee,
Bir de daha çok sınava girebileceksin. Öyle bir avantajı var. Yani yaşından dolayı.
yani Alper öyle düşünüyor ama çalışan öyle değil ki, bir an önce kurtulalım istiyoruz yani bu süreçten.
Tabii canım.
Olsa da atanalım istiyoruz yani atanmak da öyle kolay değil.
Ya şimdi iyi puan alıp istediğin yere yerleşmek var. Kötü puan alıp kıytırık bir yere gitmek var.
Ha, evet. Öyle bir şansım var. Yani istersem derece de kovalayabilirim. Bir sene var önümde. Bir sene değil, iki sene mi oluyor? Da zaman var, istersem derece de kovalarım. O zaman içerisinde karar veririm. Şimdilik öyle bir düşüncem yok ama olabilir yani, bilmiyorum.
Uçurursun sen. O kafayla.
Ah, annemin de beni gazlamaları. <laughs>
Vallahi yok gerçekten artık sistemi biliyorsun, bilgilerin taze.
Hı hı.
Sadece hızlı hızlı üstünden geçip hafızayı diri tutman gerekecek.
Evet. Mesela Alper iki bin yirmide girdiğinde işte benden daha çok soru çözmüş. seksen bir buçuk almış elli binde. Ben de yetmiş dokuz yetmiş altı ile
elli sekiz bin.
elli sekiz bindeyim. Yetiştiremedim ve daha az soru çözdüm. Yani Alper'e göre yanlışım daha az ama ben boşum çok ya.
Ben tam bir yıl çalıştım galiba.
Yetiştim. Ha, ben altı ay mı oluyor?
Neredeyse.
Ocak'ta başladım. Temmuz'da sınav.
Deneyim gibi girdin.
Pek öyle değil de olsun çok istedim açıkçası.
Yok ama ilk başlarda işte bir deneyeceğim.
<laughs>
O kadar şeyi yoktu.
Ya bir anda karar verdim ve çalışmaya başlamıştım. Yine hadi sizin verdiğiniz motivasyonla iyi diyorum da bakalım.
Hı hı hı.
Bak göreceğim bu sene uçuracağım bir dahaki sınava. Ben buna eminim.
Hayırlısı. <laughs> Çınar beni teselli ediyor.
Şu borçları azaltman lazım.
Ben geometri falan hiç bakamamıştım.
Hmm.
Vatandaşlık yarımdı. Yani son altı, altı ay çalıştım ama bayağı eksiğim vardı aslında.
Şeye hiç bakmadın. Son sorular vardı ya.
Güncel, evet. Güncele yetiştiremedim yani. Öyle bir vaktim yoktu. Önümüzdeki zamanlarda daha iyi planlayıp daha düzgün çalışırız diye düşünüyorum. Öyle.
Evet.
Üzüldük ama toparlarız.
Şimdi kolları sıvıyoruz ve <laughs> yeniden çalışma programı hazırlıyoruz.
Evet. Var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Like atın, abone olun, yorum atmayı da unutmayın.
Sınavla ilgili.
Hayatında başarılar.
Yani daha iyi yapabilirsin sen.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
<laughs> Ben de sana öyle söyleyeceğim. Daha iyi yapabilirsin sen. <laughs> Yani.
Denemelerdeki sonuçlar gibi çıkmış aslında. Biraz belli ediyor yani denemeler.
Evet yani. Denemelerde de işte Türkçe matematikte zorlandığımda yetiştiremiyordum zaten. O yüzden bu sınavda da Türkçe zorladı. Matematikte hani çok zorlandım diyemem ama başlarda biraz afallayınca kalıyorum. Öyle oldu. İşte bu an için sanırım ertelemek istemiştim galiba biraz.
Hı hı hı.
İstediğim gibi gelmeyecek.
Önümüzdeki maçlara bakalım.
<laughs> Teşekkür.
Ne olacak? Ucunda ölüm yok yani.
Tabii.
Şimdi taşınma sürecinde de ya bahane üretiyor gibiyim şu an. Onu da çok yapmak istemiyorum.
Oldu bitti gitti ya işte.
Hangi boy olsun Tall Grande Venti?
Tolgrin Dinti.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
Tolgrin Dinti bitti gitti hadi la. Allah Allah sabaha kadar.
Oldu bitti gitti yani gerçekten. Elimden geleni yaptım. Gerçi hani bahane üretmeyeceğim. Elimden geleni yaptım. İlk denememde olmadı. Aksilikler yaşadık. Deneyim. Neleri yanlış yaptığımı belirleyip önümdeki sınavlara o şekilde hazırlanacağım. Kendimin motivasyonuna bakacağım. Tabii ki bir tık modum düştü ama annemler burada, Alper burada. Toparlarız. <laughs> Oldu bitti yani, ne yapayım, üzülsem de değişmeyecek yani. Aa bu kız çok üzüldü ama puanını seksen beş yapalım demeyecekler sonuçta. Öyle, umarım sizlerin istediğiniz gibi gelmiştir puanınız. Her şey gönlünüzce olsun isterim.
İnşallah bir dahaki sonuçlara da böyle hep bir bakarız. <laughs>
Evet. Annem burada olması da güzel oldu. Annem hani buradayken sınav sonucunun açıklanmasına sevindi. İki gün onu bekletmiş olsam da. <laughs>
Yok o, orada olsam zaten aklım sende kalırdı. Acaba üzülüyor mu? Acaba şöyle mi böyle mi?
Hmm.
Şimdi gözümün önünde olacaksın en azından.
Evet.
Mutluyum yine de.
Sizler de yoruma yazın. Beklediğiniz gibi mi geldi? Ne yapıyorsunuz? Ne planlıyorsunuz? Ne zaman çalışmaya başlayacaksınız eğer çalışmaya başlarsanız? Ben ne zaman başlasam bilmiyorum. <laughs>
iki bin yirmi beşte girebiliyor muyuz mesela?
Evet, ben onu bilmiyorum. Yani çift yıllarda mı e, girdiğimiz sınavla atanıyoruz yoksa e, tek yıllarda da oluyor mu? Onunla ilgili net bir bilgim yok. Bilenleriniz varsa yoruma yazıp
Şey için, P üç için.
P üç için, yani düz memurluk için. Yani tamam, kendi P birim de seksen bu arada. Yani o P iki yetmiş dokuz birazcık.
Belki bunlar da işini görür seksen.
Evet, yani gene bu puanlar çöp değil yani. Bir bakalım kaçlı alım olacak, tercihler neye göre olacak. Gene bir şansımızı deneriz yani, o kadar yıkılmayalım. Yani sizler ne planlıyorsunuz onları da yazın. Ayrıca işte dediğim gibi bu P üç için çift yıllar mı olması gerekiyor? Onunla ilgili beni bilgilendirirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kaç bekliyordun benden?
seksen seksen üç.
Ben belki diyordum seksen beş üstü olur.
Ben seksen seksen bir geçiyordu içimden.
<laughs> Hmm, iyi yani sizleri hayal kırıklığına uğratmadım en azından. <laughs>
Annem şöyle bir şey, üniversite sınavı gibi değil, hayatını e, ters yönde etkileyecek bir şey değil hani. Dünyanın sonu da değil, gerisi sorun değil. Sağlığın yerinde, sıhhatin yerinde, sevdiklerin etrafında daha ne istiyor?
Evet, çok şükür.
Ha.
Şükretmek lazım. Bu şekilde dediğim gibi sizin de eğer beklediğiniz gibi gelmediyse canınızı sıkmamaya çalışın. Bunu deneyim olarak göz önüne alıp ona göre hareket edelim. Bir dahaki sınavlarda dikkat edelim. Yapacak bir şey yok. Oldu bitti geçti. Önümüze bakacağız. Ne zaman çalışmaya başlayacağım henüz bilmiyorum. Yorumlarda siz de bana tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.